Bursa'da ulaşımın sorun olmaktan çıkması için yatırımlarını hız kesmeden sürdüren Büyükşehir Belediyesi, diğer yandan trafik kurallarını iyi bilen donanımlı bir nesil yetişmesi için ayrıcalıklı bir projeyi kente kazandırıyor. Odunluk Mahallesi'nde Nilüfer Çayı kenarındaki altı bin altmış beş metrekare alan üzerinde projelendirilen ve toplam inşaat alanı beş yüz otuz metrekare olan Çocuk Trafik Eğitim Parkı'nda çalışmalar tamamlanma aşamasına geldi. Tamamen eğitim amaçlı tasarlanan projede bisiklet yolu, yürüyüş yolu, minyatür otodeposu, kapalı tribün, geçit tüneli ve yaya üst geçidi de bulunuyor. Çocukların trafik kurallarını eğlenerek öğrenecekleri Trafik Eğitim Parkı'nın kısa sürede tamamlanması hedefleniyor.